Herkese yeniden merhaba. Beni ilk defa bu videoda izleyecek olanlar için ben Melike. Bugün bu videoda sizinle yıllardır tekrar eden bir döngüyü, belki defalarca başladığınız ama bir türlü devam ettiremediğiniz, bir türlü başarılı şekilde bitiremediğiniz diyetleri konuşalım istiyorum. Neden diyetler başarısız olur? Bu video klasik bir şeker yemeyin, çok su için, ara öğün yapın videosu olmayacak. Ben zaten bir diyetisyen değilim. Ben artık hayatımda neler yapacağım onları anlatacağım zaten size. Bir de ayrıca hazır videoya başlamışken bir ek bilgi vermek istiyorum. Kendime harika bir liste hazırladım. Müthiş sertifika programlarına yazıldım. Bu konuda gerçekten iyi olmak istiyorum. Çünkü kulaktan dolma bilgi ile iş yapmayı da sevmem. Kulaktan dolma bilgileri insanlara söylemeyi de anlatmayı da sevmem. Çok iyi üniversitelerin verdiği programlar bu arada bunlar. Wellness ve bütünsel kaliteli yaşam konusunda kendimi uzmanlaştırmak istiyorum. Bu yüzden çalışmalara başladım. Umarım siz de benim yanımda olursunuz burada ve bana destek olursunuz. Birlikte bilgileri paylaşırız. Şimdi videonun konusuna dönelim. Bugün bu videoda şundan bahsetmek istiyorum. Kilolar sadece tabaklarımızda ortaya çıkmıyor aslında. Hormonlarımız zihnimizde, günlük ritmimizde, sinir sistemimizde, hayat kalitemiz ortaya çıkan bir problem aslında. Buna artık bütünsel olarak yaklaşacağım. Çünkü ben de artık bu süreci bütünsel bir kaliteli yaşam vizyonuyla ele alıyorum. Ve bu vizyonla ilerlediğimden beri açıkçası çok daha anlamlı hale gelmeye başladı birçok şey. Diyetler neylerle ilgilidir? Diyetler bizimle ilgili değil aslında. Diyetler yemeklerle ilgili. Değil mi? Şimdi bir liste veriyorlar sana. Bu liste bunu ye, bunu yeme, bunu yap, bunu yapma diyor. Ama o liste neyle ilgilenmiyor biliyor musunuz? Senin uykunu, senin stres seviyeni, senin duygusal tetikleyicilerini, senin insülin direncini. Bende var. Birçok işte var. Senin anne olarak rutinlerini ya da baba olarak rutinlerini, gün içerisinde ne kadar hareket ettiğini veya ne kadar yalnız hissettiğini hesaba katmıyor o listeler. Değil mi? O diyet listesi o gün çocuğun seni uyumadığı için seni anlamaz. O liste sen stresle yemek yemeye başladığında sana sarılmaz. O liste senin geç yatmak zorunda kaldığın zamanları düşünmez. Bu yüzden diyetler değil, yaklaşımımız değişmeli yani. Ve bu yüzden sadece yemeklerimizi değil, yaşam tarzımızı dönüştürmemiz gerekiyor. Diyetlerde niye başarısız oluyoruz? Çünkü amacımız zayıflamak. Aslında amacımız iyi hissetmek olmalı. İyi hissetmek olduğunda aslında başarısız olmayacağız. Çünkü insan zihni şu şekilde çalışıyor. Hedef zayıflamak olunca strese giriyorsun. Stres arttığı zaman kortizol de artıyor. Kortizol arttığı zaman e, metabolizma yavaşlıyor, iştahın açılıyor.
Ne oldu? Kısır döngüye girdin. Değil mi? Tekrar yemek yemeye başlıyorsun. Tekrar zayıflamayı düşünüyorsun. Zayıflamayı düşündüğünde yine stresin artıyor. Yine kortizolün yükseliyor. Bir kısır döngüdesin. Artık hedefi şöyle yapmamız lazım. Benim hayat standardım yükseliyor. Ben daha kaliteli yaşamak istiyorum. Yani zayıflamak istiyorum değil. Ben kaliteli yaşamak istiyorum. Bana iyi gelen şey neyse, benim için sağlıklı vücut hangisi ise, sağlıklı zihin hangisi ise ben artık onu istiyorum. Hedefimizi böyle yaptığımız zaman tercihlerimiz değişmeye başlıyor. Yeme davranışların değişiyor, yemek tercihlerin değişiyor, ritmin değişiyor. Hormonlar tamamen buna ayak uyduruyor ve bunu yapmaya başladığın zaman da kilo bunun, bu yaşam tarzının yan ürünü olarak kalıyor. Yani aslında sen yaşam tarzını değiştiriyorsun, güzelleştiriyorsun. Bunun yanında da kiloyu yavaş yavaş azaltmış oluyorsun ve zayıflamış oluyorsun istediğin gibi. Ama kafaya takmadan. Ben de işte yakın zamanda kendi hayatımda bunu fark ettim ve hedefi kilo vermekten uzaklaştırdım ve bütünsel kaliteli yaşam yaptım. Böylece sonuç daha hızlı gelecek. Devam edelim. Özellikle kadın, kadın metabolizmasından bahsetmek istiyorum. Kadın metabolizması stres altındayken kilo veremez. Ben bunu yıllardır yaşıyorum. Özellikle vücut aç kaldığında e, kıtlık algısı oluşuyor. Ve vücut yağ depolamaya başlıyor. Ben yıllarca çok fazla şok diyetler yaptım. Evet, şok diyetlerle çok kolay veriliyor kilolar. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Misli misli. Misli misli geri alıyorsunuz. Kıtlık algısı oluştuğunda beyin vücudu ayakta tutabilmek için yağ depoluyor çünkü. Ayrıca iştahı da arttırıyor. Bu yüzden çok düşük kalorili diyetler ve hızlı kilo vadeden programlar çok sakıncalı vücut için. Başta işe yarıyor gibi görünüyor. Çünkü başta gerçekten çok güzel kilolar gidiyor. Ama sonrasında bir felaket. Resmen vücut duvara tosluyor. Çünkü vücut tehlike var modunda, savaş modunda çalışmaya başlıyor bu sefer. Doğal olarak hayatta kalma modunda geçtiği için amaç zayıflamak olmuyor ve vücut iyice yağlanmaya başlıyor. Şimdi özellikle kadın bedeninden bahsediyorum. Çünkü daha çok zayıflamaya çalışanlar, bir genelleme yapacağım ama kadınlar. Kendimden de bildiğim için söylüyorum. Kadın bedeninin o kadar fazla iniş çıkışı var ki. Ay döngüsü var, hormonları var, uyku bozuklukları var. Bunların hepsi bir ritim üzerine kurulu. Ee, ama diyetler bu ritmi görmezden geliyorlar. Çünkü regl öncesi daha fazla acıkılır. Bu çok normaldir. Daha fazla canın tatlı çeker, çok normaldir. Stresliyken canın çikolata çeker. Bazı günler canın daha fazla karbonhidrat ister. Uykusuz kaldığımız bir gecenin ertesi gününde çok daha fazla iştahlı oluruz.
Bunlar hep yaşadığımız şeyler çünkü. Özellikle kadınların daha yoğun yaşadığı şeyler. Çünkü kadınların hormonları böyle. Erkeklerinkisi gibi değil. Yani ve yaptığın diyet bunu e, iradesizlik olarak görüyor olabilir. Ama aslında bu ne biliyor musun? Bedenin seninle konuşuyor. Videonun başında bahsettiğim gibi kilo almak ve diyetler bir tabaktaki yemek problemi değil aslında. Stres, hormonlar, uyku bozukluğu, ondan sonra ve hareketsizlik problemi, yani hepsi, hepsi bir araya da olduğu zaman zaten combo. İnsanların kilo vermesini engelleyen başlıca sebepler de mesela şunlar. Uykusuzluk çok basit gibi görünüyor olabilir ama gerçekten kilo konusunda çok başı çeken bir e, madde. Onun dışında stres, insülin direnci, duygusal yeme atakları, bu dört tane madde var ya, bunlar kilo almanın e, en başı çeken maddeleri açıkçası. Ve artık hayatınızı yoluna koymaya karar verdiyseniz bu saydığım dört adımı yoluna koymadan dünyanın en iyi diyetini de yapsanız hiçbir şekilde yoluna girmeyecek o kilo. Diyetlerin, diyetlerin başarısız olma sebeplerinden bir tanesi de birçok zihinde diyet kelimesi yasakla eşdeğer gibi geliyor. Ve beyin bir şeyi yasak diye bahsettiğiniz zaman onu daha çok isteme eğiliminde oluyor. Çocuklar gibi. Yani çocuğa onu yapma dediğin zaman onu inatla yapar ya, beyin de öyle. Bunu yememeliyim dediğin zaman canın onu yemek istiyor. Yasaklar bir nevi iştahı arttırıyor yani. Kısıtlamalar da e, o da o yasak olan yiyeceğe doğru yöneltiyor. Ama benim bahsettiğim bütünsel kaliteli yaşamda kısıtlamalar yok. Bilinçli seçim, farkındalık ve kalite var. Bu kadar. Ben artık değişiyorum söylediğim gibi. Ve bir değişimin kalıcı olması için bunun bir kimliğe ihtiyacı var. Yani ben diyetteyim demek yerine ben kaliteli yaşamı seçen bir kadınım demenin, ya bu iki cümlenin arasındaki farkı kesinlikle anlıyorsunuz bence. Birincisi geçici, ikincisi kalıcı. Ben diyetteyim. Hayatım boyunca diyette olamazsın, değil mi? Geçici bir dönem bu. Ama ben kaliteli yaşamı seçen bir kadınım dediğim zaman bu kalıcıdır işte. Başka bir diyet başarısızlığı sebebinden bahsetmek istiyorum. Mesela bu ödül günleri var ya diyetlerde. E, bu ödül günleri bir anda artabiliyor. Ödül anına dönüşebiliyor. Mesela bugün çok yalnızdım, kendime bir ödül vereyim. Bugün kötü geçti günüm, kendime bir ödül vereyim. Bir stres boşalması yaşamışsındır. Bir şeyler ye- yemek istersin. Çok uykusuz kalmışsındır bir gece önceden. Onun telafisini yapmak istersin. Yersin. Bunlar diyetteyim dediğin zaman olan şeylerdir. Ama e, kaliteli yaşama geçtiğin zaman kaliteli yaşamdaki ödül çok farklı oluyor. O bütünsel kaliteli yaşamdaki ödüller ne biliyor musunuz? Cilt bakımı, birkaç dakika yazı yazmak, Ee, on dakika nefes almak, eve huzur getiren yeni bir rutin edinmek. Bunlar kilo yapmayan ödüller arkadaşlar. Toplumda kabul gören bir şey daha var. Diyet yapıyorsan acı çekmek zorundasın gibi. Bir şeyde karşılaşmıştım. Seda Sayan şöyle söylüyordu. Açım bacım. Biliyorsunuz değil mi? Sürekli aç olduğundan bahsediyordu. Neden peki kilo vermek için bu kadar aç kalıp bu kadar acı çekmek zorundayız? Ya da spor yaparken aşırı derecede acı, acı çekerek e, spor yapmak zorundayız. Bütünsel kaliteli yaşama geçtiğimi söylüyorum ben. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Ben neden kendime acı çektireyim ki? Ben sürdürülebilir, kaliteli bir yaşam istiyorum. Yani bedenimi sevmeliyim, kendime iyi davranmalıyım, lüks bir öz bakım rutini yapmalıyım kendime. Kendimi baskılamadan kaliteli seçimlerle güzel bir ritim e, bulmalıyım kendime. Ve bu yol çok daha zarif ve çok daha sürdürülebilir oluyor doğal olarak. Bir tane daha başarısızlık sebebinden bahsediyorum. Çok fazla diyete gir bırak, gir bırak, gir bırak. Ne oluyor? Bedenin güvenini bozuyorsun. Her pazartesi yeni bir başlangıç demek değildir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bedenin bir hafızası vardır ve sen her pazartesi diyete başladığında beden şunu söyler. Nasıl olsa yine yarım kalacak. Bu yüzden her başlangıç biraz daha zorlaşır. Çünkü beyin bunu sabote etmeyi öğrenir. Çözüm nedir? Küçük küçük adımlar, sürdürülebilir değişiklikler ve kalıcı ritüeller. Kalite küçük adımlarla inşa edilir. Heh, bir de bizi başarısızlığa iten şeyler ne biliyor musunuz? Sosyal medya, o filtreli fotoğraflar, o öncesi sonrasının yalan yanlışları. Hepsi gerçek değil onların arkadaşlar maalesef. Editlenmiş videolar. Bunlar bizim işimizi kolaylaştırmıyor, aslında çok zorlaştırıyor. Ve bizi başarısızlığa itiyor maalesef. Çünkü ister istemez onları izlediğimizde kendimizi onlarla kıyaslıyoruz. Gerçek olmayan şeylerle bir de maalesef. Ve insan kıyaslandığında stres hormonu doğal olarak yükseliyor. Ve beyin yetersizim demeye başlıyor. Ve duygusal yeme bozukluğu tekrar geri dönüyor. Ama bütünsel yaşamda kıyaslama yok. Oturduğun ev, sahip olduğu kıyafetlerin, bedenin, hepsi senin yaşam kalitenin bir parçası. Sen kendine döndüğünde, başkalarıyla kendini kıyaslamadığında yemekle olan ilişkin de sakinleşecek. Kaliteli yaşam, lüks yaşam deyip duruyorum ya videonun başından beri. Diyetler lüks algısını daha çok ödül olarak sunuyorlar. Sanki karşılığı olan bir şeymiş gibi. Bir gün çok zayıf olunca lüks yaşayacaksın. İyi görünürsen güzel giyinirsin. Başarılı olursan kaliteli yaşarsın gibi. Ama bütünsel yaşamda böyle bir şey yok. O diyor ki sana kaliteli yaşarsan zaten sağlıklı zayıflarsın. Önce kendine iyi davranırsan bedenin dengelenir. Her halinle güzelsin. İstediğin her şey zaten sana yakışıyor. Ritmini düzgün kurarsan yolun zaten açılır. Yani lüks bir yaşam tarzı, lüks bir kilo verme sürecini de beraberinde getiriyor. İçeriden dışarıya, dışarıdan içeriye değil. Kilo vermeyi bir süreç olarak değil de bir sonuç olarak değerlendirelim. Diyetteyken şunu söylüyoruz. Şu kiloya inmeliyim, X X kiloya inmeliyim.
Ama bütünsel kaliteli yaşamda ben şunu söylüyorum. Kaliteli yaşam standardımı yükseltmeliyim. Diyetteyken şunu yapıyoruz. Saat şu oldu, hemen yemek yemeliyim. Kaliteli yaşamı seçtiğimiz zaman ne diyoruz? Doyayım ama hafif hissedeyim. Diyetler geçicidir. Kaliteli yaşam sürdürülebilirdir. Kilo vermenin üç temel taşı var arkadaşlar. Zihinsel dönüşüm, bedensel dönüşüm, ritüel dönüşümü. Zihinsel dönüşümde şunları bilmemiz gerekiyor. Kısıtlama değil, kaliteyi seçiyoruz. Yasağı değil, bilinçli olmayı seçiyoruz. Ee, baskı altında olmayacağız. Ritme uyacağız. Beden dönüşümünde de dikkat etmemiz gereken şeyler uyku. Uyku, uyku, uyku çok önemli. Kan şekeri, stres yönetimi, hafif hareket, ne dedik? Küçük adımlarla başlayacağız. Ve dengeli beslenme. Ritüel dönüşümünde de şunları dikkat ediyoruz. Sabah rutinimiz olsun, akşam sakinleşme rutinimiz olsun. Bunlar öyle uzun sürecek şeyler değil, beş dakika. Hızlı toparlanma ritüellerimiz olsun. Gün içerisinde mikro iyi hissetme anlarımız olsun. Böyle şu camı açıp derin bir nefes almak benim için bir mikro iyi hissetme anıdır mesela. Bu taşlar birleştiğinde her şey çok kolaylaşacak. Videonun sonuna doğru geliyorum. Ben bugün konuşmalara doyamadım gerçekten. Kaliteli yaşam bir estetik değildir, bir biyoloji düzenidir. Kaliteli uyku, kaliteli besin, kaliteli zihin, kaliteli ritüel, kaliteli enerji. Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor. Dengelenmiş bir kadın bedeni. Dengelenmiş beden de rahat olduğu için, stresli olmadığı için kilo vermeye çok rahat bir şekilde geçebilir. Toparlamam gerekirse, çünkü çok fazla konuştum. Bu videoda şunlardan bahsettim. Diyetler başarısız olmaz, diyet mantığı başarısız olur. Çünkü yemek tek başına bir çözüm değildir. Çözüm senin zihnin, enerjin, hormonların, ritmin, uykusuzluğun, yaşam kaliten ve kendine verdiğin değerle gelir. Ben de artık kendi yolculuğumda tam olarak bunu seçiyorum. Bütünsel kaliteli yaşam. Videolar diyet üzerinden gidiyor diye, kilo vermek üzerinden gidiyor diye olayı sadece kilo vermeye indirgemeyin. Ben bütünsel kaliteli yaşamı seçiyorum. Çünkü kızım büyürken yanında güçlü bir anne olmak istiyorum. Hayatımı lüks ve yüksek standartlarda yaşamak istiyorum. Kendimi yormadan, baskılamadan, sakin, zarif ama kararlı bir biçimde yaşamak için ben bütünsel kaliteli yaşamı seçiyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Ee, ve bu yolculuk senin vizyonuna da uyuyorsa eğer, seni de bu yolculuğa bekliyorum yanımda. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak istersen de eğer kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.